Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben alayım valizlerinizi. Check-in işlemlerinizi yapalım. Siz buyurun şöyle bekleyin arzu ederseniz.
Teşekkür ederiz. Ömer Bey, dış işlerine bize danışmanlık veriyor.
Memnun oldum efendim.
İlk görüşmem hemen, az sonra.
Çetin Bey de katılacak mı toplantıya?
O da bu otelde kalıyor. Birlikte kalalım istedim. Haber verdim. Birazdan burada olur. Ömer, bir sorun çıkmayacak değil mi?
Ne gibi bir sorun?
Babamla tartışmanızı istemiyorum.
Benden yana problem yok.
Tamam. Bu kadar uluslararası delegenin arasında skandal yaşatmayın bana lütfen.
Ben buraya seni ve babanı korumak için geldim. Eğer kendisinin bir rahatsızlığı varsa bunu bilir o.
Kendisiyle konuştum. Söz verdi. İkimizin burada olmasını mesele etmeyecek. Durumun farkında.
Güzel.
Babacığım.
Kızım, seni burada görmek ne güzel.
Babacığım. Ben de çok sevindim. Seni özledim.
Sen de hoş geldin Ömer.
Hoş bulduk Çetin Bey.
Kızım bazı güvenlik endişelerinden söz etti. Bilmem gereken bir durum mu var?
Son yaşanan olaylardan sonra ikinizi de yalnız bırakmak istemedim.
Gayet iyi yapmışsın. Benim için bir sakıncası yok.
Benim için de yok.
Tamam o zaman. Görüşmelerimize gidelim hadi.
Evet. Kızım senin bu Türk devletlerini birleştirme girişimin Irak'ta herkesin dilinde.
Gerçekleşirse bölgede her şeyi çok değiştirir.
Evet, evet. Hatta Kuru Kanal projesiyle ilgili yeni teklifler almaya başladık bile.
Bu harika haber.
Onun için ben de senin toplantına kısaca girerim. Selam verir, iyi niyetlerimi bildirir. Sonra çıkarım.
İsabet olur. Ömer.
Siz keyfinize bakın, ben buradayım.
Tamam o zaman.
Devletin korumasını bu kadar yakın hissetmek buralarda gayet iyi geliyor insana. Sana da zahmet verdik Ömer.
Ne demek, rica ederim.
Tamam o zaman. Buyurun Çetin Bey.
Ben de bir elimi yüzümü yıkayayım kızım.
Atmacadan fırtınaya.
Fırtına dinlemede.
İşbirlikçiyle temas sağladım.
Anlaşıldı.
Beni gördükten sonra Kambur'la temas etmek isteyebilir. Şu an otelde. Ayrıldıktan sonra tam takipte olacağız.
Anlaşıldı Atmaca. Beklemedeyiz.
Vay arkadaş be. Çetin'in kod adı işbirlikçi oldu ha. Neslihan Başkan duyarsa yandık yine yandık.
O öğrendiğinde elimizde somut deliller olmuş olacak.
Ama yine de yıkılacak kadın.
Bazen en beklemediğin darbe en yakınından geliyor.
Dayı be. Bu aralar Sena seni yordu değil mi?
Sorma sorma. Aklım da orada zaten.
Dönünce mahkemeye çıkacaksın değil mi?
Raporu ilettim. Sağ olsunlar. Gizem de, Elif de takibi sürdürüyor.
Hı. Peki Sena nasılmış şimdi? Daha iyi mi?
İyi iyi, elleri üstünde. Gözaltına gerek duymamışlar. Bakacağız artık dönünce.
Ya harbiden indirdin herifi ha.
Ne yapacaktım? Kıza silahı doğrultmuş vuracaktı. Beklese miydim öyle? İndirdim tabii.
İyi yapmışsın. Irz düşmanı.
Hata yaptım ben pehlivanım, hata hata. Ben bu işin buraya gelmesine müsaade etmeyecektim. Bak sen sen ol. Eğer Şirin senden yardım isterse, yanıma gel derse sakın arkanı dönme.
Dayı doğru diyorsun da. Kız nişanlı nişanlı.
Böyle nişanlı mı olur ya? Kızı belanın içine bırakıp gitmiş.
Doğru diyorsun dayı. Zevzek, gevşek. Lavuk. Bak aklıma gelince sinirleniyorum yemin ederim.
Dur dur, öfkeni dönüşe sakla. Şimdi ilk önce Çetin'le Kambur'u paketliyoruz ki artık Ömer bir rahat etsin. Tamam.
Doğru diyorsun dayıcığım. Bunca sene bekledik. 2 gün daha bekleriz.
Eyvallah.
Ya. Çeto.
Ömer Atmaca burada geldi.
İyi de kimyasallar gelmedi hala.
Sabırlı ol. Ömer işleri değiştirdi. Şimdi daha dikkatli olmalıyız.
Bana bak. Bir yolunu bulup Ömer Atmaca'yı benim tuzağıma çekmelisin.
Bırak şimdi. Plana odaklan.
Hele bir kimyasallar gelsin. Sen ondan sonra seyret. Belgesellerde oluyor ya, milyonlarca hayvan göç ediyor. Onlar gibi büyük bir göç dalgası başlatacağım. Sıkma canını.
Evet. Yapamazsan Türk Silahlı Kuvvetleri sana özel belgesel yapacakmış. Kökünü kazıyacakmış.
He.
Tam bir gerizekalı ya. Kimlerle çalışıyoruz?